Mekke'de indirilen İhlas Suresi, Kur'an-ı Kerim'in en kısa surelerinden bir tanesi olmaktadır ve tevhid inancında en kısa ve öz ifade olarak nitelendirilmektedir. Sizin için İhlas Suresinin faziletlerini sıraladık. İhlas Suresi Mekke dönemi içerisinde indirilmiştir. Dört ayetten oluşan İhlas Suresine Allah'a Allah'a anlatmış olduğu biçimde inanan, tevhid inancını tam manasıyla benimsemiş, ihlaslı bir mümin olacağı için sure bu şekilde isimlendirilmektedir. Yani bir insan İhlas Suresini devamlı okursa inşallah kendisi de ihlaslı bir kul olacaktır. İhlas kelimesi samimi olmak, dine içtenlik ve ile bağlanmak, dinin esaslarını Allah'ın rızasını kazanabilmek amacıyla uygulamak manasına gelmektedir. İhlas Suresini hem sabah vakitlerinde hem de akşam vakitlerinde daim olarak okumak kişiyi sıkıntılardan ya da sorunlardan kurtaracaktır ve belalara karşı da koruma altına alacaktır. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde var, diyor ki günde yüz defa İhlas Suresini okuyun. Bu sizdeki sıkıntıları ve belaları kaldıracaktır. Her türlü mesela hem psikolojik rahatsızlıklarımız, işte maddi manevi sıkıntılarımız, mesela namaz kılamıyoruz, ondan sonra ibadetlerimizi yapamıyoruz, iç rahatsızlığımız, kalp darlanmamız, buna benzer işte panik atak dediğimiz sıkıntılarımız olduğunda Peygamber Efendimiz diyor günde yüz defa inşallah İhlas Suresini okuyun. Ayrıca her akşam evin içerisine girerken İhlas Suresini okuyan kişilerin evlerine yoksulluk girmemektedir. Bolluk bereket ortaya çıkmaktadır. Yani burada rızkında daralma olan insanlara da veya rızkından endişe edenlere de ve işte ne bileyim Allah'ın bir türlü bir şekilde işte sınava soktuğu bizim bu rızık konusunda da inşallah rızkımızı artıranlardan bir tanesi bir salavat çekmekti, bol bol estağfurullah çekmekti. Burada da Peygamber Efendimiz inşallah İhlas Suresini bol okumamızı bizlere tavsiye etmiştir. Ondan sonra günde diyor elli kez İhlas Suresini okuyan elli yıllık günahın affolunacağı bildirmektedir. Tabii ki doğrusunu Allah bilir ama biz umuyoruz inşallah bunu. Daha çok kaza, bela, birçok sıkıntı ve kederini yok etmeye vesile olmaktadır. Burada da şunu belirtelim inşallah. İnsanlarda hüzün ve keder hastalığı dediğimiz Peygamber Efendimiz hüzün ve keder şeytandandır. İşte evham, devamlı işte çok kurcalamak, devamlı soru işaretiyle kendine soru sormak, bu türlü şeylere de iyi gelecek. İşte dediğimiz psikolojik hastalıklara.
İnşallah İhlas Suresi de çok iyi gelecektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İhlas Suresini okumak Kur'an-ı Kerim'in üçte birini okumaya eşdeğerdir buyurmuştur. Duaların, hacetlerin, isteklerin kabul olması için kırk bir kere İhlas Suresi okunması tavsiye edilmiştir. Özellikle İslam'da kutsal sayılan zeytin ağacı yapraklarına İhlas Suresini okumak tesirini daha da arttırır. Tabii ki biz bunu yapmıyoruz çünkü bilmiyoruz ne olduğunu. Ondan sonra bakalım inşallah.